Ben ateistim.
Allah yoksa şu dağları kim yarattı?
Doğru.
Erkeksin sen, abartmıyor musun? Yetimim ben, vurma bana.
Yetim piç.
Sakat kal inç.
Yetim kızı.
Çok sarhoşum, karımı döveceğim.
Allah'ım ne olur bana vuramasın.
Aa, vuramıyorum.
Allah'ım çocuğum bir illetten kurtar.
Elim yandı. Seni bıraktım. Anne kuzusu.
Hı, değilim bir kere.
Kızım gitme.
Gideceğim. Tarık ne yapıyorsun? Anne!
Aç kapıyı.
O adamla evlenmem.
Kırarım.
Allah'ım beni kurtar. Oğlum dışarısı çok kötü, gitme.
Git kadın.
Aa, öldüm.
Annemin hayali.
Evde çay yoktu, çay demleyemiyordum. Gittim çay aldım. Artık demliyorum.
Hadi çay vakti. Ünlü pop sanatçısı öyle bir şey dedi ki izliyoruz.
Çekmeyin. Yok burada çocuk izliyor ya, Allah falan.
Ben fakir bir insanım, bana para verin.
Hayır, git fakir.
Tamam.
Çok fakirim artık.
Sen o adamsın, oh.
Ben fakir bir insanım, bana bir iş bul.
Hırsızlık yapmaya ne dersin?
Şeytansın sen, dost değilsin, şeytansın. Bu evi soyacağım.
İstersen çalma, Allah çarpabilir.
Allah'ım tövbe, o da ne?
Tarık, ben hamileyim.
Hayır. Kimden o çocuk?
Senden.
Aşkım beni bırak, sen git.
Sen ölürsün, ölürüm.
Patlıyor.
Gidiyorum o bütün aşkla.
Unuttum seni, unuttum. Yılbaşı partilerindeyim artık.
Lan özürlü.
Ne oldu baba ya?
Lan gerizekalı.
Bir şey, bir dakika beni dinler. Müzik dinliyorum. Git başka yerde kıl.
Öyle deme yavrum.
Of ya.
Allah'ım kızımı ıslah eyle.
Arkadaşlarım her gün TikTok'luyordu. Ben çok yalnızdım. Ta ki TikTok yükleyene kadar.
Durumumuz çok kötü.
Allah'ım bize bir kapı aç.
Allah'ım kurtulduk.
Okula gitmiyor musun lan sen? O devamsızlık ne öyle?
Ya sikerim okulunu. Onu içinden söyleyecektim ben.
Ne dedin sen? Ne dedin sen?
Vurma baba.
Gel buraya.
Sebze yemek, spor yapmak.
Süt içmek, meyve yemek.
Kör müsün be, kör müsün?
Körüm.
Mesela nasıl körsün anlatsana biraz. Bu kaç mesela? Kaç? Allah'ım Berkecan'la barışmak istiyorum.
Allah'ım benim dualarımı kabul et yarabbim.
Başka bir şey istemiyorum. Beni çok sevsin istiyorum. Ya susar mısın gerizekalı? Allah benim duamı dinliyor şu an. Ne yapıyorsun güzel çocuk?
Yabancılarla konuşma dedi annem.
İstersen bir daha düşün.
Hadi gidelim. Anne.
Fatih'in boğazına bir şey kaçmıştı. Çok endişelenmiştim. 112 aradım. Öldü ama olsun. Teşekkürler 112. 3 ay ömrü kalmıştı. Ne yapsam mutlu edemiyordum onu.
Sana telefon aldım kardeşim. Allah'ım keşke bir güzel sanatlar okuluna gidip gitar çalabilseydim.
Keşke peşinden gitseydim. Keşke ona yardımcı olsaydım.
Fatih boş zamanlarında çamaşır asmayı çok severdi.
Boş zamanlarımda çamaşır asmayı çok severim.
Silkele orospu yeter.
Seni ağzına sıçtım.
Gelsene. Bırak Hikmet mi? Hatice gel, Hatice gel, Hatice. Oha, yeni sevgilisi daha güzel.
Hayır saçmalama, 1.20 boyu var.
Senin kaç?
1. <laughs> Ya Berke çok tatlısın ya. Bence ne? Ben arayacağım seni bir saniye. Buse sakin ol. Buse sakin ol. Ambulans yok mu? Ambulans yok mu şu an?
Salak. Ne vuruyorsun be? Ne vuruyorsun? Bana babam bile vurmuyor bak.
Anne sınavdan 10 almışım.
Bring the action.
Annem çok iyi bir kadındı. Bizleri çok severdi. Canım anam.
Annelerimize her zaman sahip çıkalım.
Ödevler yapıldı mı? Omo ile kirlenmek güzeldir.
Anneciğim.
Geç geç sen içeri. Omonun da kirlenmenin amına koyarım. Geç lan. Kızım aşığım ben o çocuğa diyorum. Offside öğrendim ben onun için. Offside mı ne? Bana mı soruyorsun? Gerizekalı mısın sen? Offside halkın kendi kendini yönetme biçimi demektir. Kızım ben küçükken sarışınmışım, tamam mı? Ondan sonra babam gitmiş demli çayı kafamdan aşağı dökmüş gerizekalı. Sonra ben bir esmer olmuşum. Ben Ivana Sert'e falan. Doğa çok güzel. Çiçekler, böcekler. Ama buraya biri sıçmış. Kim sıçtı lan buraya? Kim sıçtı? Anne ne yapıyorsun? İyiyim anne, ben de ne yapayım? Bir dakika anne. Aşkım ne yapıyorsun? Yerim sen az. Dur bir saniye aşkım. Fikri ne oldu amına kodumun çocuğu ne oldu? Rahat bırakın beni, gelmeyeceğim.
Buse bizi kızdırıyorsun, gelir misin?
Gelmeyeceğim, bırak beni.
Lan gelirsene buraya.
Geliyorum baba. Türk'ün Burger King'de imtihanı. Bana bir tane Whopper man, Whopper man, Whopper man.
Her gün içiyordu. Nefesi kokuyordu. Çocuklarını dövmekten geri kalmıyordu.
Hangi kanal abi bu?
Amına.
Kızım niye ağlıyorsun? Kızım niye ağlıyorsun? Kızım niye ağlıyorsun? Lan niye ağlıyorsun? Pardon bakar mısın? Burası Sırat Köprüsü değil mi? Ben buradan geçmem yalnız. Eski sevgilimi hatırlatıyor burası. İsmi Fırat. Hayır geçmem canım. Beni dünyaya yollayın ya. Bir öğretmen olarak öğrencilerim hiçbir şekilde şiddet uygulamadı. Ahmet dur. Ahmet dur diyorum. Lan buraya gel. Kızım canım öyle istediği kadar iç rahatlatıcı bir cümle yok. Kız bu çamaşırları niye toplamadın sen? Canım öyle istedi. Canım nasıl sıçarım sana kafan? Allah. Fatih! Ersin Kaptan! Ersin Kaptan!